Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan'ın talimatı ile Samsun Çarşamba Havalimanı ile şehir merkezi ve ilçeler arasındaki ulaşım hizmeti, özel şirketten alınarak belediye tarafından karşılanmaya başladı. SAMAİR randevu sistemine ilişkin paylaşımda bulunan Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan şu ifadeleri kullandı. Bir şehrin büyüklüğü, vatandaşlarına sağladığı hizmet kalitesiyle ölçülür. Karadeniz'in incisi, bölgenin merkezi Samsun'umuzda Samsun Çarşamba Havalimanımıza yolcu taşımacılığını SAMAİR ile biz üstleniyoruz. En iyi hizmet, en çok çalışarak olur. Samsun için, hemşerilerimiz için çalışmaya devam dedi. SAMAİR ücret tarifesi ise şu şekilde: Bafra Havalimanı 103 TL, 19 Mayıs Havalimanı 89 TL, Atakum Havalimanı 79 TL, İlkadım Havalimanı 66 TL, Tekkeköy Havalimanı 35 TL ve Çarşamba Havalimanı 51 TL olarak belirlendi.